Biz kadınlar doğaya ve insana düşman kapitalist politikalara, savaşa, ranta, yıkıma, talana karşı eşitliği, barışı, mücadeleyi, emeği, sömürüsüz ve şiddetsiz bir yaşamı savunmaktan vazgeçmeyeceğiz. Yaşasın sekiz Mart. Jin, Jiyan, Azadi.
iki bin yirmi üçün sekiz Mart'ında yeniden alanları dolduracağız. Elbette ki, e, mücadeleye kadın olarak, kadın kimliklerimizle yer alıp her rengi mücadeleye katacağız. E, şunu söylemek istiyorum. Kısa bir dönem önce biliyorsunuz çok acı bir olay yaşadık. E, acı bir depremle, e, gözümüzü açtık, e, ve maalesef birçok insanımızı o acı, e, yaşanan doğa felaketinde kaybettik. O canlarımızı öncelikle anmak istiyorum. Orada birçok kız kardeşimizi, kızımızı, çocuğumuzu, eşimizi, dostumuzu yitirdik. Bunları unutmayacağımızı ve bunların hesabını soracağımızı burada söylemek istiyorum. Yaşasın kadın mücadelesi, yaşasın KESK.
sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Tüm e, kadın yoldaşlarıma e, kutlu olsun diyorum. Jin Jiyan Azadi.
Öfkemizle, isyanımızla yaşamı yeniden kuruyoruz şiarıyla yola çıktık biz. on bir ili etkileyen, milyonlarca insanı etkileyen depremin izlerini taşırken üstümüzde oradaki kadın yoldaşlarımızı, kadın kardeşlerimizi selamlıyoruz ve tekrar yaşamı kurmanın, birlikte mücadele etmenin dayanışmayla gerçekleşeceğini düşünüyoruz ve bu yolda ilerliyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Kadın emeğinin sömürülmediği bir dünya dileğiyle Mart bin sekiz yüz elli yedi ruhuyla selamlıyorum bütün kadınları. Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
sekiz Mart direniş günüdür. sekiz Mart İstanbul Sözleşmesi'nin iptal edilmesine karşı alanlarda direnen kadınların günüdür. sekiz Mart sigortası olmadan evde emek harcayan, e, güvencesiz çalışan kadınların direniş günüdür. sekiz Mart K H K denen hukuksuzluklarla işlerinden edilen K H K'lı kadınların direniş günüdür. Selam olsun sekiz Mart'a, selam olsun tüm kadınlara.
Çalabilirsiniz arkadaşlar.
Bizi burada çekin mi?
Bir şey olmaz.
Hadi geri gidin.
Korkmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Basına ve kamuoyuna öfkemizle, isyanımızla kadın dayanışmasını örüyor, yaşamı yeniden kuruyoruz. Kadınların dayanışma ve mücadeleyi örgütledikleri renkleriyle, sözleriyle, eylemleriyle bir araya geldi, geldiği, isyanını eyleme dönüştürdüğü sekiz Mart sürecini altı Şubat günü yaşanan ve on bir ili etkileyen depremlerin üzüntüsüyle yaşıyoruz. Kapitalist ataerkinin rantı önceleyen, insanı ve doğayı hiçe sayan politikaları on binlerce yaşamı sevdiklerinden, bizlerden kopardı. Siyasi iktidarın doğal felaket diyerek kendi sorumluluğunu görmezden gelen, tüm sorumluluğu doğaya atan, kader ile açıklayan tutumuna karşı bizler yaşanan kayıpların kapitalizmin doğa ve insan düşmanı politikalarının bir sonucu olduğunu, bu haliyle sürdürülebilir olmadığını söylüyoruz ve söylemeye devam edeceğiz. Merkez üssü Pazarcık ve Elbistan olan ve tüm ülkeyi derinden etkileyen yıkıcı iki depremin ardından öncelikle etkilenen illerde bulunanlar başta olmak üzere zor günler yaşamaktayız. on bir ili kapsayan ve yaklaşık on altı milyon insanı etkileyen depremlerin sonucunda on binlerce insan hayatını kaybetti. Milyonlarca insan evsiz kaldı ve geriye kalan milyonlarca insanın ruhsal durumlarında ise ağır travmalar bıraktı. Bu yıl kadınların uluslararası birlik, mücadele ve dayanışma günü olan sekiz Mart'ı etkilerinin hala sürdüğü ve uzun yıllar da sürmeye devam edeceği bu depremin ağırlığıyla ataerkil, kapitalist ülke düzeninin hayatlarımıza her anlamda kastettiği, yaşamlarımızın iktidar ve sermaye nezdinde hiçbir şey ifade etmediği bilinci ve öfkesiyle yaşıyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Milyonlarca insanda derin acılar bırakan Maraş depreminin etkileri, savaşlarda olduğu gibi kadınlar ve çocuklar üzerinde daha ağır yaşanıyor.
Başta A K P iktidarının kapitalist politikaları olmak üzere sermayenin, kentsel rantın, liyakatsizliğin, insan hayatını hiçe sayan imar uygulamalarının sebep olduğu bu büyük yıkımın sonuçları zaten yoksulluk kıskacında etnik ve dilsel olarak ayrımcılığa uğrayan, bölgesel eşitsizliğe, savaşa, emek sömürüsüne ve ataerkil şiddete en çok maruz kalan kadınları daha derinden etkiliyor. Enkaza dönen kentlerden sağ kurtulabilen, yakınlarını kaybetmenin ağır travmasını yaşayan kadınlar bir taraftan da güvenlik endişesini yaşamakta, göçe, yoksulluğa, salgın hastalıklara ve şiddet riskine karşı en savunmasız toplumsal kesimi oluşturmakta. Büyük bir felakete ve insanlık dramına sebep olan iktidar ve kurumları ise kadınlara ve çocuklara reva gördüğü gerici politikalarını hemen uygulamaya koymaktan geri durmuyor. Diyanet İşleri Başkanlığı, depremzede çocukların evlat edinenle evlenme engeli bulunmadığına dair tecavüz ve istismarı meşrulaştıran fetvalar verirken, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, kimsesiz kalan çocukları yurtlarda ve okullarda adları taciz, tecavüz, istismar ve şiddet ile anılan tarikat ve cemaatlere teslim etmekten utanmıyor.
Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!
A K P M H P iktidar bloğunun neoliberal politikalarının iş yerlerinde yarattığı güç eşitsizlikleri yaşanan depremle birlikte artarak devam edecek. Türkiye, dünyada kadın işsizlik oranının en yüksek olduğu, kadın yoksulluğunun en fazla ve kadın istihdamının en düşük olduğu ülkelerden biriyken deprem ile birlikte bu daha da derinleşerek devam edecek. Yaşanan deprem ile birlikte derinleşen eşitsizliklere eşlik eden yoksulluk, toplumsal cinsiyet eşitsizliğiyle de birleşince önümüzdeki sürecin kadınlar açısından yaşamın her alanında güvencesizliği, bakım yükünü, şiddeti arttıracağı aşikardır. Bu süreç önümüze daha fazla örgütlenme, daha fazla mücadele etme ve daha fazla dayanışma sorumluluğunu yüklüyor. Savaşın, yoksulluğun, cinsiyet eşitsizliğinin ve muhafazakar politikaların sonucu neredeyse her gün bir kadının katledildiği, L G B T bireylerin her türlü şiddete maruz bırakıldığı, haklarını savunanların cezaevlerinde rehin tutulduğu, kadın emeğinin rekabetçi, güvencesiz, esnek ekonomi politikaları dayatılarak sömürüldüğü, kadınların hukuksal haklarının gasp edildiği, kadını sadece aileyle tanımlayan, onu toplumsal alandan dışlayan gerici ataerkil politikaların dayatıldığı, kadını güçsüzleştiren ve erkek şiddetine karşı savunmasız bırakmayı amaçlayan bu baskıcı ve çürümüş A K P M H P iktidar bloğuna karşı kadın mücadelemizi yükselteceğimizin sözünü veriyoruz.
Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Öfkemizle, isyanımızla kadın dayanışmasını örüyor, yaşamı yeniden kuruyoruz. Yaşasın kadınların uluslararası birlik, mücadele ve dayanışma günü. Yaşasın sekiz Mart, yaşasın kadın mücadelesi. Şimdi deprem bölgesinde hayatını kaybeden kadınlar ve tüm herkes için bir dakikalık oturma eylemi yapıyoruz.